Yapımcılığını ve sunuculuğunu gazeteci yazar Aslan Değirmenci'nin yaptığı haber programı Son Gündem, tartışma meydana getiren konu ve konuklarıyla ekrana gelmeye devam ediyor. Aslan Değirmenci'nin bu haftaki konuğu Arap gazeteci Dr. Muhammed Adil. Çeşitli Arap gazete ve televizyon kanallarının Türkiye temsilciliği görevinde bulunan, Türk-Arap Araştırma ve Strateji Enstitüsü Başkanlığı'nı yürüten, aynı zamanda Tunus Elmanar Üniversitesi öğretim üyesi olan Türk-Arap ilişkileri uzmanı Dr. Muhammed Adil'le Arap Baharı ve Türkiye masaya yatırılacak, Arap Baharı nereye gidiyor sorusuna canlı yayında cevap aranacak. Canlı yayınla Adil'le Arap ülkelerinde Türkiye'nin imajı, Suriye'deki son gelişmeler, Tunus ve Mısır'da yaşananlar, Orta Doğu'da yeni düzen ve yeniden inşa süreci tartışılacak. Kanal 5 Ankara Stüdyosu'ndan Son Gündem canlı yayınla Cumartesi 20.30'da.